Değerli izleyenler, bir de güncelleme ya da düzenleme ya da adı zam olan bir hadise var. Bunun gerçekleştiği en önemli noktalardan bir tanesi duyduğumuz veya duymadığımız cebimize yansıyan uygulama elektrik faturaları. Elektrik faturaları, su faturaları ayda bir gelirdi eskiden. Bunun oranı düştü. Üçte, ayın dörtte üçünü dikkate alarak yirmi bir güne kadar indiriyorlar. yirmi bir günlük sürede bir fatura geliyor cebinize, evinize ya da mailinize. Her seferinde de yeni zam fiyatlarıyla. Elektrik Mühendisleri Odası diyor ki her yıl, yani yılın belli mevsimlerinde, belli zaman dilimlerinde, özellikle de Ekim ayında bir zam yapılması gerekiyordu. E P D K, Elektrik Piyasası Denetleme Kurumu bu zammı yapmadı. O zaman Kasım ayında yeni zam gelebilir diyor. Bu uygulama neden gecikmiş olabilir? Çünkü geçtiğimiz iki ay, üç aylık süreç içerisinde yapılan gizli zamlardan dolayı bu zam bir ay tehir edilmiş olabilir.
Elektrik faturalarına büyük zam mı geliyor? İddia Elektrik Mühendisleri Odası'ndan.
Enerji fiyatlarının hesaplamalarından çıkarıldığını da göz önüne aldığımızda E P D K iki bin yirmi bir yılının Kasım ve Aralık aylarına yüklü bir zam oranıyla girmeyi mi amaçlamaktadır?
Elektrik tarifeleri yılda dört kez ve üçer aylık dönemlerde açıklanıp resmi gazetede yayımlanıyor. Bu yıl bir Ocak, bir Nisan ve bir Temmuz tarifeler yayınlandı ancak Enerji Piyasası Düzenleme Kurulu'nun bir Ekim'de yayınlaması gereken yılın dördüncü dönem elektrik tarifesi ise halen resmi gazetede yayınlanmadı. otuz Eylül'de düzenlenen toplantıda elektriğe yüzde on beş oranında zam yapılmış ancak kararın Cumhurbaşkanlığından geri döndüğü iddia edilmişti. Elektrik Mühendisleri Odası da E P D K'nın bir Ekim'de açıklaması gereken yeni tarifeyi açıklamamasını zam hazırlığı olarak nitelendirdi. Elektrik faturalarının başından beri yüzde yirmi bir oranında zam gelmişti. Geçtiğimiz günlerde Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Türkiye'de iki milyon yüz bin hanenin elektrik faturası öderken devletten destek aldığını ifade etmişti. Yani sekiz milyondan fazla kişi elektrik faturasını ödeyemediği için son üç yıldır devletten destek alarak aydınlanıyor. E P D K'dan şimdilik bir açıklama yok. Ancak Elektrik Mühendisleri Odası'nın iddiasına göre elektrik faturalarına gelebilecek olası yeni bir zam zaten kabarık gelen faturaların yüküne yük katacak.